Merhaba sevgili öğrenciler. Yine bir okuma yazma öğreniyorum dersiyle beraberiz. Evet, bugünkü dersimize gelirsek neler varmış bugün bir bakalım. Yine yeni bir ses öğreneceğiz. Yeni sesimiz ne olabilir? Önce bir tahmin edelim. Evet, buradaki görsele baktığımızda tahmin ediyorsunuzdur. Görsellerde bir tane tren var. Gördüğünüz gibi hızlı tren. Tren hızlı bir şekilde gidiyor. Burada bir tane ne var? Tırtıl. Evet, bir tırtıl var. Ne yapıyor? Tabağa, bir tabağa yaprakları koymuş. Kendisine yemek yapmış. Değil mi çocuklar? Evet. Bu figürler hangi sesle başlıyor? Tırtıl, tabak, tren. Tahmin ettiniz mi? Evet, çok güzel. T sesi. T, T, T. Evet, T sesi çocuklar bugünkü dersimizin konusu. Hemen burada bakalım. T sesiyle başlayan ya da devam eden görseller var mı? Yastık. Yastıkta T sesi var mı çocuklar? Evet, yastık. Evet. Evet, bu ne? Kaktüs. Evet, kaktüs. Var mı T? Var. Peki tavuk. Tavuk var mı? Evet, var T sesi. Peki salyangozda var mı? Sizce salyangoz? Hayır, yok değil mi çocuklar? Evet. Evet, alttaki uçurtmaları görüyorsunuz çocuklar. Uçurtma. Onda da T sesi var. Peki burada ne yapmamız isteniyor biz sizden acaba? Evet, buradaki çocuklar şu uçurtmanın ortasındaki kesik çizgileri birleştirmenizi istiyor. Bunları bir çizin ve boyayın. T sesine yardımcı olacak bir çalışma. Hemen arka sayfaya geçelim. T sesiyle ilgili hemen hızlıca kitabımızı tamamlayalım. Sonra defterimize geçelim çocuklar. Evet. <clears throat> T sesiyle ilgili burada çalışmalar var. Bu çalışmaları siz yapıyorsunuz. Ben size bir iki örnek göstereceğim. Büyük T sesi. Önce birinci hareketimiz çocuklar, gördüğünüz gibi buradan birinci hareketimiz bu şekilde. İkinci hareketimiz de bu şekilde olacak. Hemen buradan bir gösterelim. Birinci hareketimiz ve ikinci hareketimiz T. Evet, bir tane de boş yere yapalım. Evet, bir iki. Çok güzel. Bir tane daha yapalım. Evet. Büyük T sesimiz bu şekilde olacak çocuklar. Hemen küçük T sesine geçelim. Küçük T sesi de önce gövdesini yapıyoruz. Burada bir püf nokta var. Onu söyleyeceğim size. İkinci hareketimiz de bu ortasındaki çizgi. Şu şekilde çocuklar. Küçük T sesi L sesi gibi yukarıdaki, bakın şuradaki çizgiden başlamıyor. Bu iki çizginin tam ortasından başlıyor. Ve alttaki pembe çizginin bittiği yere kadar iniyoruz. Ve gövdesindeki şu hareketi de buradan yapıyoruz çocuklar. Tek püf noktası neymiş çocuklar? L sesi gibi tam yukarıdan başlamıyor. L sesine benziyor gövdesi. Yalnız bunun ortasından başlıyoruz değil mi çocuklar? L sesi gibi tam tepeden başlamıyor. Evet, bir tane de şuraya çizeyim ben. T sesini siz evde güzelce çalışırsınız defterinize ve kitabınızdaki bu T seslerini yapın. Peki şimdi ne yapalım? Hemen hece, hecelere geçelim çocuklar. Hecelere geçelim. Daha önceki öğrendiğimiz seslerle birleştirelim. Bakalım neler var? Et, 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 at, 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 it, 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 ot, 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 ut, ut, T, E, T, E, T, T, T. Birleştirirken mutlaka dikkat edin çocuklar. T, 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 A, T, A, Ta, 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 T, I, T, I, T, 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 To, To, Tu, Tu. Bundan sonra çocuklar söylerken mutlaka T, A, T, A demeyeceğiz. Birden söylemeye çalışalım. Ta, to, tu şeklinde. Hemen altta bir e, kelimemiz var. Onu yapalım birlikte. Daha önceki öğrendiğimiz seslerden birlikte. Birleştirelim. Nok, ta, nok, ta. Yazalım bir tane. Nok, ta. Evet, nokta. Noktayı biliyorsunuz. Ee, yazı çalışmalarımızda cümlenin sonuna nokta koyuyorduk. Bunun yazılışı çocuklar nokta. Evet, arka sayfamıza bir geçelim. Buradaki çalışmalara bir göz atalım çocuklar, neler varmış. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi Yuvarlak top gibi pembe olanlara T sesini getireceğiz. Üçgen, yeşil üçgenlere E sesini getirecekmişiz. Yıldıza A, kareye O, turuncu topa L, mor üçgene K, yeşil yuvarlağa da M sesini getirecekmişiz. Bakalım çocuklar, burada hemen bir tane yapmış. Kır, pembeye T, pembe e, yuvarlağa T, yeşil üçgene E, turuncuya L sesini getirmiş ve tel demiş. Siz bunu yazıyorsunuz çocuklar. Tel. Ne yapıyorsunuz? Benim yaptığım örnekteki gibi bulup bunu buraya ne yapıyorsunuz? Tel diye yazıyorsunuz. Bir satır tel yazıyorsunuz buraya kadar. Şunu birlikte yapalım. Pembe T. Hemen bir tane buraya T yazıyoruz. Evet. Yeşil üçgen E. Mor üçgende K. Ne oldu? Okuyalım. Tek. Yazalım bir tane tek. Evet. Tek. Eğlenceli değil mi çocuklar? Bunları bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Bir tane daha yapıyorum. Diğerlerini siz yaparsınız. Pembe T. Yıldız üçgen A. Pembe T. Yine. Ne oldu? Okuyalım. Tat. Tat. Yazalım. Tat. Bu şekilde çocuklar diğerlerinde siz ne yapıyorsunuz? Buluyorsunuz ve yazıyorsunuz birer satır. Bu sayfayı da bu şekilde tamamladıktan sonra bir bakalım. Evet, bayağı bir sayfamız varmış. Bunların bazılarını ben size okuyup yazmalarını artık size bırakıyorum çocuklar. Ee, yazma işini artık siz becerirsiniz, yaparsınız. O yüzden okuyalım ve siz de onları yazın. T, okun gittiği yere bakalım çocuklar. Temel. Temel. Bu satıra temel yazıyoruz. Tekin. Tekin. Bu satıra da tekin yazıyoruz. Anlaşıldı mı? Buradaki boşlukları siz dolduruyorsunuz. Okuyalım beraber. Temel mumu tut. Temel mumu tut. Bu iki satırı da temel mumu tut söyleyerek yazıyorsunuz. Kutu. Kutu. Evet, bir satır kutu yazıyorsunuz. Tekin. Tekin. İki kutu al. Tekin iki kutu al. Üç satır yazıyorsunuz çocuklar. Bir bakalım. Evet. Şu iki sayfayı da bir hatırlayalım beraber. Toka. Evet, bir satır toka yazıyoruz. Melike. Toka tak. Melike toka tak yazıyoruz. Taklit.
Takla. Tuna, takla at. Tuna, takla at. Yeni öğrendiğimiz kelimeleri bir cümle içinde kullanmış. Bunları cümle içinde kullanıp yazıyoruz çocuklar. Şurada bir tekerleme var. Bir okuyalım. Tik tak tik tak. Tiki tiki tak tak. elli iki tilki, tilki kilitli. Bunu okuyup ezberleyebilirsiniz. M T iki takla at. M T iki takla at yazıyorsunuz. Şuradan da çocuklar bunun bir tanesini ben yapacağım. Diğerlerini siz bulursunuz. Tan boşluğa şuradaki görselin ismini yazacaksınız. Bu ne? Kilit. Tan, kilit, tak. Yazalım kiliti. Kilit. Kilit. Tak. Evet. Tan, kilit, tak. Bir satır daha tan, kilit, tak yazıyorsunuz. Sonra Umut, koltuk. Buraya koltuk yazıyorsunuz. Alma, anne, etek al. Anne, etek al yazıyorsunuz. Şuradaki rakamları bir hatırlayalım çocuklar. Bu dokuz rakamı. Bu dokuz rakamını buradan başlıyorsunuz. Bu şekilde devam ettirip bitiriyorsunuz çocuklar. Şu şekilde. Evet. Sonra da sonra da dokuz yazdıktan sonra tüm sayıları öğrenmiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu da tamamlayıp yazıyorsunuz. Şimdi bir birazcık da defterimize e, ses, hece ve kelime çalışmaları, hatta cümle çalışmaları yapalım. Birer tane. Birer tane yapalım. Evet, önce bir büyük T sesini bir size göstereyim çocuklar. Evet, şu büyük T sesimizdi. Defterimize nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Bir tane de küçük T yapalım. Hemen tam ikisinin ortası, şu iki çizginin iki ortasından buraya bir T sesi yaptık. Hemen hece çalışmalarını hızlı bir şekilde yazalım. İşte et, at, it, ot, ut. Evet. T, T, ta, ti, to. Evet, bunlar ikili hecelerimiz. Bunları birer satır sizden yazmanızı istiyorum çocuklar. Bir tane de tu kaldı. Onu da yazalım. Tu. Evet, birer satır bunları yazıyoruz. Şimdi kelime oluşturalım. Mesela önceki öğrendiğimiz sesleri kullanarak nok, Ta, nokta. Evet. Birkaç kelime daha yazalım. Ee, bir tane isim yazalım. Temel. Temel. Bir tane de cümle yazalım çocuklar. Temel mumu tut. Devam ettirelim bunu. Mumu tut yazalım. Mumu tut. Şöyle düzgün yapalım. Evet. Nokta. Bir tane kelime daha yazalım şuraya. Kutu. Kutu. Evet. Bir cümle daha yazalım. Melike. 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 Toka. Tak yazalım. Toka. Toka. Tak. Evet. Bu da cümle çalışmamız olsun çocuklar. Evet, siz bu cümleleri çoğaltabilirsiniz. Birkaç tane dokuz rakamını defterimize yazalım. Şuradan başlıyoruz çocuklar. Birleştiriyoruz. Bakın. Şuradaki çizgiden, kırmızı çizgiden bu tarafa doğru yuvarlıyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. dokuz sayısını bu şekilde yapacağız çocuklar. Bir tane daha yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu da dokuz sayısı. Diğer sayıları da siz yazarsınız. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde bu kadar. Mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açık tutun ve sayfamı beğenin çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.